Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Royale Pass fullleyeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz doksan iki U C'm var. Bugün gameplay videosu yüklemeyeceğim arkadaşlar. Bir yerden sonra sıkıyor yani. Sizle sohbet edeyim, sizle temasta olayım. Yani ben bunu istiyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle e, birden elliye R P açmıştım. Şimdi ise elliden yüze kadar açacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrar hatırlatma, aynen. Kuponumuz yok. Evet, kuponsuz açıyoruz. Ve R P'yi fullüyorum arkadaşlar. Bir dakika. Aynen, hepsini al diyelim. Yeni gelen R P'ye de şöyle bir bakalım. Bu arada günün ilki sandık açılımları falan yapacağım arkadaşlar. Buradan bir sürü, bakın görmüş olduğunuz gibi peri cazibesi seti var. Bir seviye, bu da yükseltilebilir. Set rengi falan var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle birinci seviyede böyle bir ödül bizi karşılıyor. Onda ne veriyor? Bunu geç. Bizon veriyor bir tane. Hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Kask veriyor. Kaskı pek beğenmedim arkadaşlar. otuzuncu seviyede böyle bir emoji veriyor. Siber savaşçı emojisi. Yeni gelen modu ben de beğendim arkadaşlar. Yani önemli anlarımı sizlere göstereyim. Yani Livik'te her oyun neredeyse on kill aldım yani. K D M'de dört şu anda, profilimi sizlere gösteririm. Şöyle bir set var arkadaşlar kırkıncı seviyede. ellinci seviyede de şöyle bir tava karşılıyor bizi, yükseltilebilir. Ve yarım materyal parçacıklar da veriyor. Hızlı bir şekilde geçtim. Şu kuponları zaten kullandım ben. Burada görmüş olduğunuz gibi burada emoji var. Peri cazibesi emojisi. Bu emojinin seti de var tabii ki. Evet, yüze geldik. Şöyle bir setimiz var arkadaşlar. Burada görevler kısmına bakalım. R P'nin şöyle fullledim arkadaşlar. yüz yani görev yapa yapa fullledim daha doğrusu. Görmüş olduğunuz gibi burada görevlerim full. Sezon mücadelesi. Bunların da hepsini yaptım neredeyse. Mesajlara bakalım. Hiçbir gelen mesaj yok arkadaşlar. Evet, profilime girdim. Popülerliği göstereyim arkadaşlar. altmış dokuz bin popülerlik almışsın. Ve karşı tarafta altmış altı bin almış. I D'mi göstereyim. beş yüz otuz dokuz sekiz yüz altmış yedi otuz dokuz doksan. Bir beleşleri <laughs> alırız arkadaşlar. Tabi gönlünüzden ne kopuyorsa siz de atarsınız. Atan arkadaşlara da, destek olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi haftalık sıralama bu şekilde. İkinci sıradaki <laughs> arkadaşımı okumayın. Yeni tanıştım. Evet, atan arkadaşlar İbrahim abi. Teşekkürler, teşekkürler. Biz de atalım bir şeyler.
Bir dakika. Şurayı fulle. Bizim var mı? Bundan atalım. Başka da bir şey yoktu herhalde ya. Ben de popülerlik bakayım. Etkinlik. Aa, bundan varmış. Atalım. üç tane paylaştıralım. İbrahim abiye de atacağım. İbrahim abi can dostum. üç yıllık dostum. Etkinlik. Bir tane gül atalım. Sonra atalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi günün ilki sandık açılımlarına başlayalım. Şöyle şurada etkinlik var. Bu arada yeni gelen M dördü ben pek beğenmedim arkadaşlar. Niye diye sora-, soracak olursak çünkü bende buz diyarı var. Buz diyarı her şeye bedel tabii ki. Ama lobide destansı durması büyük bir artı tabii ki. Haydi ne verdi? Boya. Boyadan başka bir şey vermez zaten. U C kuponlarımız var. Kullanmaya gerek var mı? Şöyle kullanalım. Ne verdi? Yüzlük, tamam. Popülerlik ihtiyacı olanlara atarız. Şuradan bir kupon daha kullanalım. Ne verdi? Parçacık. Tamam. U C kuponu da kullanalım. Yine mi yüzük ya? Evet. Bitmiş. Neyse arkadaşlar ya, başka şeylere geçelim. Şuna deneyelim. Bu arada premium sandık da ben materyal kastıydım arkadaşlar bir izleyicimin hesabında. Güzel de bir video olduydu. altı materyal, yani yüz yirmi tane premium sandıktan altı materyal kastım. üç defa üst üste Kar doksan sekiz çıkardım. Buradan ne ver-, ne verdi? Tamam, popülerlik. İşimize yarar. İş görür. Başka şu haftalık şeyi de kullanalım. Ne verdin? Evet, klasik sandık kuponu bir şey verse şaşardım zaten. Bu arada harika iade fırsatı etkinliği oyuna ayın yirmi altısında gelmişti arkadaşlar. Açmanızı, yani U C harcamanızı tavsiye ederim çünkü buradan ödül veriyor yani. Ne güzel bir şey. Görmüş olduğunuz gibi üç bin U C harcayınca zaten destansı amblem veriyor. on iki bin U C harcadığınız zaman da iki materyal. İşte otuz bin U C'de de iki tane yıldız taşı veriyor. iki suite yani yükseltebiliyorsunuz bu şekilde. Abonelik, sadece şu abonelik var bende. Şimdi şu sandıklara gelelim. Bu sandık neci? İşe yaramaz ya. Aa, burada Min on dört var. Aslında U C olsa U C'yi dert etmeyen bir oyuncu için, insan için yani bu sıkıntı değil aslında. Günün ilki şuradan basayım bir şeye. Burada günün ilkine karakter çıkartan, e, arkadaşlarım var. Gerçekten hayırlı olsun. Tebrik ediyorum çıkartabilen arkadaşlara. Bakın şu karakter mükemmel işte ya. Burası premium sandık. Klasik sandık bu şekilde. Bende bir tane varmış. Açalım bakalım.
Evet. Bu arada üç bin abone olma yolunda ilerliyoruz. Arkadaşlar sizler de abone olursanız çok sevinirim. Askeri sandık evet açabiliriz. Ne verdi? Gümüş parçacık. Tamam. Şu Lucky Spin'lere bakalım. Burada bir şey çıkartabilir miyiz? Deneyelim. Taştan başka bir şey vermez zaten burası. Hadi şuradan bir araç çıkartmam yok mu? Boya verdi. Tamam. Kuponlar ne durumda? Şuradan bir materyal verse. Evet, yine parçacık verdi arkadaşlar. Şimdi kuponlar ne kaldı? Şuraya geleyim. Aynen. Burayı taktım. Kafaya taktım. Şu yirmide materyali alacağım yani. Ne verdin? Yüzük. Tamam. Şöyle bir ödülleri göster diyelim. Haydi ver bir şey. Boya verdi. Tamam. Kaç U C'miz kaldı? kırk U C gidecek şimdi. Neyse fazla da harcamayalım ya U C'mizi. yüz yirmi yedi U C kaldı. Şimdi şu elli U C'lik kuponu bir alalım. Tamam, bunu da kullanalım. R P görevleri, süper puan, bunları geç. Buraya bakalım işte arkadaşlar, Royal Pass seti. Tarlaya yakışmadı tabii ki. Klasik sandıktan da bunu çıkarttık. Hesabım elli dört destansı, soracak olan arkadaş varsa bunlara bakalım. yedi materyalim var arkadaşlar bu arada. Böyle iyi bir silah gelirse, yani bu M dört sandığının yerine güzel bir silah gelirse tabii ki bu materyalleri kullanacağım ama şimdilik dursun. Şöyle geleyim buraya da. Lan arabalara geldik. Laboratuvar. Şu U M P'yi yükseltmeyi düşünüyorum aslında. Şu an dört seviyede. Buz diyarı zaten full. Buz A K M dört seviye. Aslında M on altıyı yükseltebilirim de yok, kullanmıyorum ya. Güzel bir silah. Görünüşü güzel de yok, yükseltmeyi düşünmüyorum. Şu A G'yi alalım buradan. Bunlar da kullanmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bu ücretsiz sıfır U C'ye alabileceğiniz paketleri var. Buradan da zaten şey alabiliyorsunuz. Burada parçalayacağım bir şey var mı envanterimde? Yok. Evet.
Şimdi neye bakacaktım? Ha, önemli anlar, kariyer sonuçları. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dün oynadığım maçlar on kill, üç kill, beş kill, dokuz kill, sekiz kill, on bir kill, on bir, on iki, dokuz, on. Görmüş olduğunuz gibi Livik, Livik, on, on bir. Gameplay videosu yarın bir gün yine atarım arkadaşlar. Önemli, önemli olan yani sizin sıkılmadan izlemeniz, sizin keyif almanız benim için önemli olan bu. Sandık açılım videolarını çok seviyorsunuz. Yani gameplay videolarına bakıyorum. Genelde ortalama izlenme süresi düşük oluyor. Evet, kısa bir videoydu arkadaşlar. Kısa diyorum da on dakika olmuş. Benim için kısa tabii. Gameplay videoları normalde on üç on dört dakika yayınlıyorum da. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Royal Pass fullledik. Günün ilk sandık açılımları falan yaptık. Bir sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.